Nazlı, ne yapıyorsun Nazlı? Oo, bu evin hali ne Nazlı, ne yaptın? Bütün her yeri dağıtmışsın. Oyuncaklara bak. Her yer dağılmış. Nazlı, neden bu kadar dağıttın oyuncakları? Neden anneciğim?
Canım sıkıldı.
Canın mı sıkıldı?
Evet, hiçbir yere götürmüyorsun beni.
Ama anneciğim hava soğuk, nasıl götüreyim? Çok soğuk dışarısı.
Gökte güneş.
Güneş yok ki, baksana. Çok soğuk dışarısı. O yüzden çıkmadık. Ben de mutfaktaydım. Sen de oyuncakları ne yapmışsın böyle? Her yeri dağıtmışsın.
Dağıtalım.
Canın demek çok mu sıkıldı senin? O zaman etkinlik yapalım mı Nazlı bugün? Değişiklik olsun.
Evet.
Tamam, hep oyun oynuyoruz. Bugün de etkinlik yapalım, tamam mı? Dur ben sana bulayım kitabını.
Kitabı.
Ben sana yeni bir kitap almıştım. Evet arkadaşlar, bakın Nazlı'ya hayvanlarla eğlenceli şekiller aldım. Şimdi etkinlik yapacağız. Dur ben sehpayı çıkarayım, sehpanın üzerinde yapalım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Evet Nazlıcığım, şimdi etkinlik kitabını çıkar bakalım.
Anne çekil tablet kıyacağım.
Tamam, otur.
Ver bana.
Dur. Hadi bekliyoruz seni. Evet. Ne oldu? Bakalım okuyalım bir. Ee, ne diyormuş? Bu kitap şekiller ve renkle öğrenmeye, tüylü, benekli, çizgili gibi o e, sıfatlarla hayvanları tanımaya yardımcı olur diyor. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
<laughs>
Yapıştır öğren diyor. yüz tane çıkartma varmış. Şimdi ilk hangi şekli yapalım sence?
Hmm, arkadaşlar.
Bak dur ben sana söyleyeyim.
Ve
Burada kelebek var, tamam mı? Burada da uğur böceği var. Hangisini istersin? Kelebek mi, uğur böceği mi?
hobi.
Uğur böceğinde şimdi neymiş? Kırmızı benekler varmış, tamam mı? Bu benekleri bulup buralara yapıştıracağız. Şimdi e, stickerlar da şurada arkadaşlar. Hemen göstereyim. Az önce ben bakmıştım. Dur Nazlıcığım, bana müsaade eder misin?
Arkadaşlar.
Şurada bir sayfa daha çevireceğiz. Çevir anne.
Ben çeviririm.
Evet ben çeviremedim. Yardım edeyim Nazlı. Nazlı yardım edeyim anneciğim.
Bana çevir.
Nazlı bugün huysuz arkadaşlar. Şimdi kırmızı benekleri bul bakalım nerede?
Hmm.
Arkadaşlar siz bulduysanız yorumlara yazın. Kırmızı benek Nazlı. Uğur böceğin benekleri nerede? Bulacak mı? Aa, buldu. Aferin. Şimdi onu çıkar yerinden. Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Nazlı çıkardım beni. Sakın bir yere yapıştırma. Dur dur dur. Hemen Uğur böceğine gidelim. Uğur böceğin kanatına yapıştıracaksın. Ama bak buradaki şekildeki gibi yapıştır. Düzgün yapıştır. Hayır, yanlış oldu. Yanlış oldu anneciğim. Dur. Dur anneciğim, yanlış oldu. Şöyle bak. Göstereyim mi?
Ha?
Tamam.
Böyle mi?
Yuvarlak kısmı alta gelecek. Evet. Evet öyle Nazlı. Arkadaşlar Nazlı ilk defa böyle etkinlik yapıyor. Bir dakika anneciğim. Olmadı. Bak şöyle tam kanadına getireceksin. Bir saniye. Bu videoyu durdurup ben hemen yapıyorum arkadaşlar. Bir tane kanadını yapıştırdık biz. Şimdi diğer kanadını bul Nazlı.
Hadi bakalım bu zor oyunu nasıl başaracaksın Nazlı? Eğer e, Uğur Böceği'nin hepsi biterse sana kocaman bir ödül. Şurada şurada anneciğim. Stickerlar burada. Bir tane daha kanat bulacaksın. Kanat nerede bul bakalım. Kanat nerede? O değil bence. Yanlış. Kırmızının üzerine siyah benekler. Aferin, buldun. Çıkarabilir misin onu?
Çıkaramam.
Tamam, ben yardım edeyim yine. Nazlıcığım, şimdi hemen Uğur böceğini bulalım ve yapıştıralım. Aa, kurbağalar falan da varmış Nazlı. Benim yapıştırdığım gibi yapıştırabilirsin anneciğim. Yok, ters oldu. Aşağıya doğru. Bir tane daha çevireceksin. Ben sana yardım edeyim, göstereyim. Heh, şimdi oldu. Evet. Evet anneciğim, tamam. Şimdi diyor ki ortaya da bunu bulun diyor. Bak şimdi işte resme iyi bak. Şimdi bunun aynısından bulacaksın o stickerlardan. Bul bakalım bunun aynısını. Çevir. Şunun aynısından bulacaksın. Stickerları aç. Tek.
Ama yolunu koyma.
Tamam.
Hep benim kızdırıyorsun.
Ay özür dilerim anneciğim. Hadi stickerların olduğu yere gir. Git. Git git. Buldun mu?
Buldum.
Hangisi? Uğur böceğinin kafası hangisi?
Hmm.
Aslında az önce görmüştüm. Unutmaman lazım.
Hmm.
Bileceksin bence. Hadi bakalım. Hangisi annem? Arkadaşlar Nazlı bulamadı, eyvah. Evet, bildin annem, doğru. Hadi çıkar bakalım. Yardım edeyim yine.
Dı.
Uğur böceğine koş. Uğur böceği bu tarafta. Koş koş, kafasını yapıştıralım hemen. Evet. Uğur böceğin bak ilk önce elindeki resme bakacaksın. Gözleri yukarıya gelecek. Buraya yapıştıracaksın yuvarlağı. Hadi bakalım.
Kafası şöyle.
Evet. Uğur böceği yamuk oldu annem. Dur. Dur yardım edeyim ben sana. Sen çok güzel yapıştırıyorsun ama bakmadan yapıştırdın. Dur. Dur bir tane. Evet. Tamam. Şimdi sadece antenleri kaldı. Bak antenler de neymiş? Sadece yuvarlak siyahlarmış. Hadi hemen sticker bölümüne geç, yine bulalım. Sticker bölümüne geç. Arkadaşlar Nazlı bence çok iyi gidiyor sizce? Çünkü biz ilk defa yapıyoruz. İşte burada, burası anneciğim. Bak şurada. Gördün mü?
Hadi.
Bence çok iyi gidiyor sizce? Evet. Hemen çıkaralım. Evet, yapıştırdı Nazlı. Arkadaşlar Uğur böceğimiz tamamlandı bakın. Harika oldu. Nazlı birebir aynısını yaptın. Aferin sana.
Evet.
Şimdi arkadaşlara bir tane daha gösterelim.
Tamam, tamam, tamam.
Hangisini yapalım? Süslü kelebeği mi yapalım?
Tamam, tamam, tamam.
Tüylü köpek var. Ee, tekir kedi var. Sonra
Bakın ne yapıyorum.
benekli inek var.
Arkadaşlar ne yapıyorum?
Bakıyoruz. Ne yapıyorsun Nazlı? Ay ne yapıyorsun ya? Dondun mu?
<laughs>
Kıvırcık koyun var.
Yeşil kurbağa var.
Dondu, dondu.
Bence yeşil kurbağayı yapalım.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, hadi yapalım. Şimdi
Arkadaşlar ne yapıyorum?
arkadaşlar Nazlı çıldırdı bugün. <laughs> Sıkıntıdan. Şimdi yeşil kur...
Arkadaşlar ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Oy, oy korktuk ya. Nazlı hadi yeşil kurbağanın parçalarına bakalım.
Dondu.
İlk önce kafasını bulalım, tamam mı?
Bu.
Evet, hadi bul bakalım. Sticker bölümüne gel. Vücudunu bul. Nazlı dersten kaytıramazsın. Hadi. Hadi bul bakalım bunu. Kafasını bul. Sticker bölümüne geç. Anneciğim sticker bölümüne geçeceksin. Çevir. Evet. Yeşili bul. Hangisi bakalım bulabilecek mi arkadaşlar? Merak ediyorum Nazlı'yı. Yoksa kafası mı karıştı? Acaba bulabilecek mi? Bilemedin anneciğim. Hayır, o değildi. Evet, benziyor yeşil ama o değil. Evet, o kurbanın gözleri. Hadi al bakalım. Kurbanın gözlerini yapıştırıyor Nazlı. Yapıştırdın. Şimdi Nazlıcığım bak vücuduna bulacaksın, tamam mı? Yuvarlak daire bulacaksın. Çevir bakalım.
Cam.
Çevir yine sticker bölümünü. Bulabilecek mi acaba? Hadi sayıyorum. Üçe kadar bulman lazım, tamam mı? Bir, iki. Aa, buldun, aferin. Kazandın.
<laughs> Ve beşli kazandım.
Evet. Hadi bakalım çıkar onu.
Bebek.
Evet, kurbağanın vücudunu yapıştırdın. Biraz kaydı ama Nazlıcığım. Biraz kaydı. Fark ettin mi? Fark ettin mi anneciğim?
Fark ettim.
Tamam. Olsun. Şimdi üçgen bulacağız. Tamam mı? Yeşil üçgenlerden dört tane bulacaksın. Kolları ve ayaklarını bulacaksın. Çevir bakalım, hadi bul. Bekliyoruz seni. Yeşil üçgenler nerede Nazlı? Yeşil üçgenler nerede? Onlar yuvarlak anneciğim. Yeşil üçgen. Üçgen bulabilecek mi? Kurbağanın ayaklarını kollarını bulamıyor Nazlı.
Kafam karıştı.
Kafan mı karıştı? Bakayım. Yeşil. Anneciğim yeşiller nerede? Bak bakalım. Eyvah arkadaşlar bulamıyor Nazlı. Ne yapsak? Yardım edeyim mi biraz? Daha küçük o, yardım edeyim. Nazlı bak burada. Bunları çıkaracağız şimdi. Ayaklarına ve kollarına yapıştıracağız.
Ben çıkaracağım.
Tamam. Hadi çıkar bakalım. Evet. Kurbağa da bitti. Kocaman alkış Nazlı'ya. Bakalım Nazlı, kitabı inceleyelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam. Şımarmayalım. Evet arkadaşlar, biz böyle bir kitap almıştık. Bu çok eğlenceli bir kitapmış. Bakın burada pullu Japon balığı var. Bunu yapacağız. Sakallı keçi varmış. Dikenli kirpi varmış.
Uyumam gerek.
Aa, Nazlı uyudu bu arada. <laughs> Pofuduk ördek varmış. Tüylü horoz varmış.
Uykum geldi, uykum geldi.
Son olarak sert kabuklu kaplumbağa, mutlu salyangoz varmış.
Arkadaşlar benim uykum geldi.
<laughs> Nazlı derste uyunmaz. Eyvah, sen tembel bir öğrenci mi olacaksın yoksa? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.